Üzgünüm kuzenler, birazcık uzun sürdü.
Biz de yeni geldik.
Aynen öyle, biz de yeni gelmiştik zaten.
Yemek bir gelmedi. Açlıktan bayılacağım.
Yemekleri söylemedik ki.
Beyin neredesiniz o zaman? Burada açlıktan ölüyorum ve siz burada düşündüğünüz şey konuşmak mı?
Kusura bakma. <laughs> Biraz öyle oldu sanki. Neyse pardon, biz bir yumurta alalım.
Patates patates.
Hayır hayır hayır. Bütün beş T longu. İptal masayı tatlıdan her şeyle doldurun. Ben parayı vereceğim.
Hayır, biz dediğimizi alalım.
Hayır hayır. Tamam. Garson bey ya da garson kadın işte. Ee, yani beni dinleyin, o, o boş konuşuyor, hadi gidin.
Ama ulan Emin, senle görüşeceğiz daha. Dua et buradayız. Gırdaklarım seni yoksa.
Çok iyice abarttın.
Diyeceğim ki çüş iyice Ela ne olacak?
Ela.
Alt tarafı birkaç tane beş T long. Masa nefis kokuyor. Öyle çok şükür doyduk.
Oh çok şükür.
Allah Allah. Acaba Ela'lar niye yemedi?
Niye mi yemedi? Bize sadece küçücük bir simit bıraktığın ol- olduğu için olabilir mi?
Ben insaflı.
Evet öylesin.
Neyse ben çay almaya gidiyorum.